Tirmizi'den nakledilen hadisimizde Ali radıyallahu anh'ı anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün ümmetim 15 şeyi yapmaya başlayınca ona büyük belanın gelmesi vacip olur buyurmuşlardır. Yanındakiler ey Allah'ın Resulü bunlar neydir diye sordular. Aleyhissalatu vesselam saydı. Ganimet yani milli servet fakir fukaraya uğramadan sadece zengin ve mevki sahibi kimseler arasında tedavül eden bir metal haline gelirse, emanet edilen şeyler emanet alan kimseler, sorumlu ve yetkililer, memurlar ganimet malı yerine tutup yağmalayıp nefislerine helal kıldıkları zaman, zekat ödemeyi ibadet bilmeyip bir angaraya ve ceza talakı ettikleri zaman, kişi annesinin hukukuna riayet etmeyip kadınına itaat ettiği, babasından uzaklaşıp ahbabına yakınlaştığı, mescitlerde rizaya ilahi gözetmeyen husumet, alışverişler, eğlence ve siyaset vesaire mütelik sesler yükseldiği zaman, kavme onların en alçağı erzel reis olduğu, devlet otoritesinin yetersizliği sebebiyle tedhiş ve zulümle insanları sindirme, zorba kişiye zararı dokunmasın diye hürmet ettiği, çeşitli adlar imal edilen içkiler serbestçe içildiği, ipek haram bilinmeyip erkekler tarafından giyildiği, sanat, bale, konser gibi çeşitli adlar altında bar, gazino, dancing ve salonlarında ve hatta televizyon ve film gibi çeşitli vasıtalar yaygın şekilde şarkıcı kadınların ve çalgı aletlerinin edindiği, bu ümmetin sonradan gelen nesilleri önceden gelip geçenlere çeşitli ithamlar ve bahanelerle hakaret ettiği zaman artık kızıl rüzgarı, zelzeleyi, yere batışı, hasfi veya suret değiştirmeyi, meshi veya gökten taş yağmasını, kazfi bekleyin. Ebu Davud'da ve Müslim'den nakledildiğine göre İbn-i Amr İbnül As radıyallahu anhuma anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki çıkış itibariyle kıyamet alametlerin ilki güneşin battığı yerden doğması, kuşluk vakti insanlara dabbetul arzın çıkmasıdır. Bunlardan hangisi önce çıkarsa diğeri de onun hemen peşindendir. Buhari'den nakledildiğine göre Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam yanındaki cemaate konuşurken bir adam gelerek ey Allah'ın Resulü kıyamet ne zaman kopacak dedi.
Aleyhissalatu vesselam konuşmasına devam etti. Sözlerini bitirdiği vakit sual sahibi nerede buyurdular. Adam işte buradayım ey Allah'ın Resulü dedi. Aleyhissalatu vesselam emanet zayi edildiği vakit kıyameti bekleyin buyurdu. Adam emanet nasıl ziya edilir diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iş ehli olmayana tevdit edildi mi kıyameti bekleyin buyurdular. Ebu Davud ve Tirmizi'den nakledildiğine göre Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki 30 kadar yalancı deccaller çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bunlardan her biri Allah'ın elçisi olduğunu zanneder. Buhari ve Müslim'de nakledildiğine göre Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki Hicaz bölgesinde bir ateş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu ateş Busra'daki develerin boyunlarını aydınlatacaktır. Tirmizi'den nakledildiğine göre Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki kıyamet kopmazdan önce gece karanlığının parçaları gibi fitneler olacak. O vakit kişi mümin olarak sabaha erer de kafir olarak akşama kavuşur. Mümin olarak akşama erer, kafir olarak sabaha kavuşur. Birçok kimseler azıcık bir dünyalık mukabilinde dinlerini satarlar. Buhari'de ve Ebu Davud'dan ve Müslim'den nakledilen hadiste Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, güneşin battığı yerden doğmadıkça kıyamet kopmaz. Batıdan doğunca insanlar görür ve hepsi de iman eder. Ancak daha önce iman etmemiş ve imanının sevkiyle hayır kazanmamış olan hiç kimseye bu iman fayda sağlamaz. Müslim'den nakledilen hadisimizde Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Allah Teala Hazretleri ipekten daha yumuşak bir rüzgar Yemen'den gönderir. Bu rüzgar kalbinde zerre miktarda iman bulunan hiç kimseyi hariç tutmadan hepsinin ruhunu kabzeder. Yine Müslim'de geçen bir diğer hadisimizde İbn Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam kıyamet sadece şerir insanların üzerine kopacaktır buyurdular.